Herkese merhaba, ben Asiye Kavaloğlu. Bugün sizlerle farklı gramajlarda olan sulu boya defterlerine bakacağız. En heyecanla beklediğim defter kargolarından bir tanesiydi. Defter oldukça dokulu bir yüzeye sahip. Dokulu bir kağıttan hoşlanmıyorsanız pek tercih edebileceğiniz bir defter türü değil. Bu inceleme videosunda resim yapmayarak sadece kağıtlara fırça darbesi uygulayıp dokuların kuruduktan sonra nasıl göründüğünü görmenizi istedim. Bu yüzden farklı dokulardaki resim defterlerine bu uygulamayı yaptım. Yeni almadığım, daha önceden elimde olan defterlerin ise içindeki resimlerle dokulara göz attık. Siz de sulu boyanızda farklı lekeler oluşturmak isterseniz kağıdınız ıslakken üzerine tuz serpip kurumasını bekleyin. O zaman kağıdınızda farklı lekeler oluştuğunu göreceksiniz. Diğer bir heyecanla beklediğim sulu boya defterim ise buydu. Ben bu markanın bu defterden önce kırmızı kapaklı olanı kullanıyordum. Ondan da aşırı memnundum. Sadece bunun daha az dokulu olduğunu öğrendiğim için bundan da bir adet sipariş verdim. Bu defterimiz Van Gogh marka sulu boya defterinden daha fazla dokulu bir defter. E, gramajları aynı, hiçbir fark yok. Kalitesi gayet iyi. Daha önceden yapılmış resmimize bakıyoruz şu anda. Baktığımızda da herhangi bir aşınma, yırtılma veya kabarma söz konusu olmadığı için kalitesini buradan da anlamış oluyoruz. Hem kağıdın kendi kalitesinden hem de üç yüz gramın verdiği bir gramaj ağırlığından da kaynaklı defter gayet sağlam ve kullanışlı. Bu defter diğerlerinden farklı olarak üç yüz on beş gramaja sahip ve sadece on iki yaprağı olan bir defter. Yüzeyi dokulu ancak hafif dokulu bir defter. Şu anda defterde gördüğünüz resim bir portredir. üç yüz on beş gramaja sahip bir defterde hafif dokulu yüzeyde gayet güzel bir portre çalışması da yapabilirsiniz.
Bu ve bundan sonraki göstereceğim defterler Canson marka olup farklı gramajlarda olacak. Şu an incelediğimiz iki yüz gramaja sahip bir defter. Hafif dokulu, suyu güzel kaldırabilen bir defter ancak hafif kabarmalar söz konusu olabiliyor. Bunun bilgisini vermiş olayım. Bu defter yüz seksen gramaja sahip ve dokusuz bir defter. Gramaj itibariyle suya aşırı dayanıklı bir defter değil. Bu yüzden genelde kabarmalar ve hafif, e, zedelenmeler söz konusu olabiliyor. O yüzden fırçanızı çok sulu kullanmamak gerekiyor. Şu anda inceleyeceğimiz defter bir sulu boya defteri değil. yüz altmış beş gramaja sahip. E, çok hafif dokulu bir defter. E, bunun üzerine sulu boya yapılabilir ancak ufak etütler şeklinde yapılabilir. Aksi halde tamamen sulu boya defteri olarak kullanmak istiyorsanız çok bir verim alamazsınız. Bu defter daha çok kara kalem, pastel ağırlıklı çalışmalarda daha çok verim almanızı sağlar. Son olarak inceleyeceğimiz defter üç yüz gramaja sahip sulu boya, kuru boya ve pastel boyaya uygun bir defter. E, bütçe açısından da benim uygun aldığım A üç boyutunda güzel bir defter. on iki yaprağı var. İnce, hafif dokulu bir defter. E, severek kullanacağınızı düşünüyorum.